Merhaba. Evet, birkaç gün oldu. Şuna <laughs> sonunda devam ediyorum. Ee, tarihin en iyi santraforu iki bin sonrası. Part iki. Seydou Doumbia, Nihat Kahveci. Şimdi Nihat Kahveci ne Sociedad'ı var, Villarreal'i var sanki. Beşiktaş efsanesi falan filan. Doumbia. FIFA on beş. FIFA on beş dedim, on beştir muhtemelen. Şey, Gervinho, Doumbia, Ibarbo. üç Romalı. O üçlü var ya, çok iyiydi. Neyse. Doumbia ya. Roma. C S K efsanelerindendir zaten. C S K eskiden çok büyük takımdı lan aslında. Şu an banlılar zaten de. Ee, değil mi böyle Akinfeev, Ignashevich, ne bileyim. Başka defans oyuncusu gelmedi aklıma. Neyse boş ver. Şu an santrafor konuşuyoruz zaten. Ee, hayır abi, Nihat Kahveci niye koydun ki buraya ya? Gerçi ilk yüz yirmi sekize girebilir. Çünkü herif harbi oynadı yani. Ama bilmiyorum. Şimdi Doumbia da aslında elenebilecek bir rakip. Nihat Kahveci eler mi Doumbia'yı bilemedim. Bence eleyemez. Çünkü takım babında daha büyük takımlar Doumbia'nın oynadığı. Nihat Kahveci'nin Sociedad Şampiyonlar Ligi'nde oynadı. Onun döneminde oynadı mı? Oynamıştır muhtemelen de. Villarreal oynamamıştır. Beşiktaş belki. Tam Lucescu zamanıysa olabilir. Ama Doumbia Roma, C S K'nın Prime'da zamanı. Ya abi Doumbia ya. Bilmiyorum. Neyse. Jonas Cedric Bakambu. Bir şey diyeyim mi? Şu an bir düşünüyorum. Çünkü Jonas, tamam mı? Hani çok bir bilgim yok hakkında. Benfica topçusu olduğunu biliyordum bu arada. Şimdi formaya baktığımdan değil. FIFA'lardan biliyorum. Benfica taraftarıyız. Boşuna mı yani? Anlatabiliyor muyum? Neyse. Ee, bu arada Tadic'le Cancelo'nun çocuğu olsa Jonas olmaz mıymış? Neyse. Ee, ama Bakambu. Bakambu'nun nesi vardı lan? Bakambu'nun City... Bakambu'nun bir prem takımı var, tamam mı? Villarreal'le zaten başarıları var. Avrupa Ligi olabilir Bakambu'nun. Bursaspor'u var. Bursaspor'da da oynadı yani. Hatırlıyoruz. Galatasaray var. Şu an Şampiyonlar Ligi'nde boy gösteriyor. Düşün artık. Yarın maçı var hatta. Neyse. Oynamaz Muhti de. Bence Bakambu bu arada. Jonas yani bilmiyorum. Bilmiyorum. Evet. Allah Allah. Of.
Soldado, Icardi. Aa, Icardi daha iyi. Ay bak ciddi olalım tamam mı? Soldado'nun takımları ne? Fenerbahçe. Ee, ee, Valencia'ydı. Tamam. Gözüm kapalıydı az önce bu arada. Siz göremezsiniz de Valencia forması varmış zaten adamda. Ee, Soldado hani bilinir tamam mı? Efsanedir falan da Icardi kanka. Yani bence fazla bile düşünüyorum. Herif Inter'in kaptanıymış o zamanlar. P S G'si var. Tamam mı? Messi, Neymar, Mbappe'li P S G'de arada başlıyordu yani. Boru mu? Ve şu an Şampiyonlar Ligi'nde Bakambu'nun önünde başlıyor. O yüzden bam. Luis Suarez <laughs> Kostas Mitroglou. Mitroglou o kadar da balon değil. Aslında öyle. Yunan zaten. Bir de rakibe bak. Allah'ınız için rakibe bak. Ole Gunnar Solskjaer. Bir dakika. Burada şimdi bir şey değinmek istiyorum. Jan Koller. Ee, Solskjaer. iki bin sonrası diyor. Solskjaer'in kariyerinin yarısı, hatta belki de fazlası iki binden önce. Solskjaer'in Şampiyonlar Ligi var mesela. Kazandı. Ne zaman? bin dokuz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz sezonunda. Şimdi iki bin sonrası dediğimde sadece iki bin sonrasını mı değerlendirmeliyim yoksa iki bin sonrası da sonrasında oynamış topçuları genel olarak mı? Bence genel olarak diyelim çünkü ayıp olmasın. Yani ayıp, harbiden ayıp olur yani. Şimdi herif önceden kazandı falan diye. Bir de Jan Koller Jan Koller'in bir başarısı var mı ya? on bir on ikide orada mıydı acaba ligi aldıklarında? on on bir, on bir on iki. Bilmiyorum. Sanki Jan Koller'i yeşil formayla da izledim ben. Yani ben izlemedim. Gördüm. Ama Solskjaer Solskjaer tamam mı? Önemli bir faktördü yani o Şampiyonlar Ligi sezonu. Bir de doksan dokuzda treble yaptı mı onlar? Bence yaptılar. Evet yaptılar. Şu an düşünüyorum. Treble yaptı. Oğlum treble almış herif. Boru mu? Şimdi Haaland gelecek. Hazır mısın? Zlatan İbrahimovic, Ç ile Cenk Tosun. Abi Beşiktaş, Crystal Palace, Everton. İki farklı Prem takımında oynamış. İbrahimovic yaptı mı onu? Hayır. Sadece tek bir Prem takımında oynadı. Bu arada aynen şu an herifin üzerindeki forma bende var. Angry Birds. Sports Pesa. Arkası Cenk Tosun. Orijinal, haberiniz olsun. Neyse. Burada da işte Burak Yılmaz'ın biraz daha yetenekli versiyonu var.
Ya Muhti Cenk Tosun'dan iyidir şimdi. Hani <laughs> tartışmaya gerek yok bence. Firmino, Iago Aspas. Iago Aspas. Gereksiz bir Liverpool kariyeri var iki yıllık. Onun dışında e, Celta Vigo'dan önce neredeydi o ya? Şu an hatırlayamadım. Niyeyse seviye ismi ama muhtemelen yanlış. Iago Aspas FIFA'da gereksiz reytingleri fazla yüksek olan bir topçu. seksen altı falan da sanki bir ara. seksen dört de olabilir. İyi, kaliteli, güvenilir. Hani her zaman tıklatır. Ama hani büyük bir takımda olsa bence Joselu gibi, tamam mı? Real'de Joselu ne yaptı? Atıyor da tamam da hani Vinicius bana orta açsa eninde sonunda ben de atarım, tamam mı? Onu da öyle düşün. Iago Aspas da öyle. Bence büyük takım adamı değil. Joselu da gitmemeliydi Real'e ama olsun. Yani Real onu almamalıydı. Öte yandan Firmino. Firmino, Firmino. Şimdi bu herifi Hoffenheim'de izlemedim. Ama Klopp izlemiş. Almış. Bir bildiği var herhalde. Ee, ve abi bunlar şu on sekiz on dokuz özellikle. Onun dışında on dokuz yirmi. Hadi yirmi yirmi bir. Hepsi Liverpool üf. O ne oluyor? M S F. M S F mi oluyor? Bilmiyorum onların bir şey var mı da. Mane, Salah, Firmino. Mükemmel üçlü. Firmino çok kaliteli topçu. Şu an ne topçusu? Al Ahli galiba. Evet, değil mi? Mahrez, Saint-Maximin sanki. Sanki o. Evet. Neyse, Iago Aspas'tan büyüktür bence. Harbi kaliteli bir Liverpool kariyeri var bunun. Aspas'ın aksine. Tabii Liverpool kariyerine göre değerlendirmiyorum topçuları ama Firmino yani sonuç olarak. Ee, Lukaku, Djibril Cisse. Yani e, ortak noktaları ne derseniz ikisi de İstanbul'da Şampiyonlar Ligi finali oynadı. Biri kazandı, diğeri kaybetti. Kimilerine göre maçı sattı hatta. Ama Lukaku. Lukaku yani. Lukaku da Lukaku, tamam mı? Inter olsun, Chelsea'si olsun, United olsun. Özellikle Everton. En iyi oynadığı takım. West Brom falan. Djibril Cisse o kadar hani büyük etki bırakan bir topçu değildi. Oynamadı zaten finalde. Ben final aldı falan diyorum da Şampiyonlar Ligi var herifin, iki bin beşte şampiyon oldu. Milan'a karşı. Prime Milan'a karşı yani. Helal olsun ama oynamadın be abi. İyi topçusun ama Lukaku büyük topçu. Ben Cisse'yi sol kanat zannediyordum bu arada. Santrafor muymuş? Okey. Gonzalo Higuain, Wissam Ben Yedder. <clears throat> Bu arada düşünmüyorum. Higuain her türlü de. Hani yorumlayalım. Ben Yedder hani yine FIFA topçusu seksen altılık falan oluyor genelde. Ee, seksen dört de olabilir. Niye hep öyle kalır? Neyse. Monaco deyince akla gelen ilk topçulardan bence. Bu herif yani ne bileyim Iago Aspas gibi. Çok Iago Aspas gibi bu ya. Ama Monaco biraz daha büyük bir takım. Neyse, Higuain o Napoli sezonu. Neydi? otuz altı maç otuz üç gol mü? Çok acayip bir sezonu vardı bunun Napoli'de. iki bin on dört Dünya Kupası'nı bir kenara bırakın. <laughs> Tamam mı? Ne olur bırakın bir kenara. Onun dışında iki bin on altı Copa Amerika'yı da bir kenara bırakın. Sattı bayağı. Sonra neydi? Hangi sezonu? Bir tane Real'de oynadığı sezon yine bayağı satmıştı. Yani bayağı şerefsiz bir topçu aslında. Bayağı sövülesi bir topçu ama o Napoli sezonu yeter Ben Yedder'i geçmek için bence. Yani yetmez bu arada. Şaka yaptım da. Higuain abi boru mu? Cidden boru mu yani? Bu ileride çok zorlaşacak bu arada ya. Elber kim tanımıyorum. <laughs> Rakibi Richarlison. Doğru doğru formayla koymuşsunuz Richarlison'u. Watford yalan. Spurs zaten yalan. Everton'da çok iyidir Richarlison. O yüzden elli beş milyona sattık zaten. Everton'da mükemmeldir Richarlison. Ee, bir şey diyeyim mi? Tanımıyorum Elber'i. Bence Richarlison'dan iyi olsan tanırdım dostum. Kusura kalma. Bam. Mario Jardel. Dani Güiza. <laughs> Seviyoruz böyle kapışmaları değil mi? Yani birinin altın ayakkabısı var. Değil mi? iki bin iki Dünya Kupası'nda orada mıydı bilmiyorum ama mantıken oradadır çünkü bildiğim kadarıyla iki binde altın ayakkabı aldı. Yok lan, salak mıyım? iki binde Avrupa Ligi aldı. doksan dokuzda falan altın ayakkabı aldı. Mantık, mantıken iki bin iki Dünya Kupası'nda kazanmıştır. Ama bilemeyeceğim. Yani Porto, Galatasaray var herifin kariyerinde. O yüzden büyük topçu. <laughs> Neyse. Şimdi Güiza, Güiza iyi de hani bir, bir şey yani, anlatabiliyor muyum? Bir hani eee Jardel tamam mı? Yani rakibi Jardel. Çok açıklama yapamadım, kusura bakmayın. Simon Inzaghi. Güzel teknik hocasın hocam. Luuk de Jong ne kanka? Luuk de Jong niye bu listede? P S V kaptanı tamam, uzun, bayağı uzun. Kafa atma çok iyi kafa atıyor. Barç Ba Barça mı? Barça da oynadı mı lan? Yo, Sevilla topçusu. Ee, Hollanda'da da iyi iş yapıyor milli takımda. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Filippo Inzaghi'yi biliyoruz ne yaptığını. Simon Inzaghi'nin ne yaptığını bilmiyorum. Ne kadar iyiydi acaba? Kardeşi kadar, abisi muhtemelen. Abisi kadar var mıydı acaba?
Ama Luuk de Jong'a veremem kanka, sen yani ne bileyim, veremem yani. Raul, Tammy Abraham. Tammy iyisin çocuğum. Şampiyonlar Ligi'n var. Avrupa Ligin var. Konferans Ligin de var. Vardı mı bunda üçü de? Sanki var, biliyor musunuz? Olabilir. Chelsea topçusu, İngiliz, Roma topçusu severiz. Saygı da duyarız ama Raul Gonzalez. Kanka Raul, tamam mı? İleride konuşuruz zaten. Papis Cisse işte, asıl Cisse bu. Lacazette. Şimdi en iyi gole göre seçsek Cisse olabilirdi. O golü biliyorsunuz, şöyle fuyu diye hani e, ceza sahasının dışının sol çaprazından böyle kalecinin üzerinden hüpleterek, çok değişik terimler kullanıyorum ama gol. Gol değil. Anı, özür dilerim. Güzel gol. Bayağı güzel gol. Ama şimdi Cisse biraz böyle şey topçu. İngiltere hani ortalar, hani Avrupa'ya oynar mıyız? Oynamaz mıyız? Oynar gibi ama oynamadı. Oyna olmadı. Arsenal de öyleydi Lacazette döneminde. <laughs> Ama Lacazette ya. Lyon efsanesi adam bir maçta dört gol attı abi. Elye Wahi de aynısını yaptı. Aynı maçta biliyorum da. Lacazette ya. Daha iyi Papis Cisse'den. Genel olarak kariyer abi Arsenal'de iyiydi çünkü. Değil mi? Aa, Arsenal'de iyi olan biri geldi. Thierry Henry. Şampiyonlar Ligi desen var. Dünya Kupası desen var. Ne? Hiç mağlup olmadan ligi mi kazandı? O da var. Premier Lig tarihinin en iyi futbolcusu. Yani bu kadar basit. Karşıda da Beşiktaş'ta var. <laughs> Yok. Ee, karşıda da Mario Gomez var. Şimdi Mario Gomez'i övmeden yollamayalım. Mario Gomez Wolfsburg'da çok temizdi diye hatırlıyorum. Sanki istatistikleri iyiydi, değil mi? O yüzden transfer oldu zaten. Neyse. Beşiktaş'ta iyiydi. Bayağı. Bir sezon mu durdu? Bir buçuk. Yarım. Bilmiyorum ama Eyşan'dı bu da yani. Ee, yine Wolfsburglu bir Eyşan. Değil mi? Wow, Weghorst misali. Nasıl aksanla okudum, beğendiniz mi? Ee, Mario Gomez ya. Çok temiz topçu ya. Ama yani rakibin bu kanka. Ne yapayım? Lautaro Martinez, Robbie Fowler. Ha, Robbie Fowler e, bildiğim kadarıyla Salah'tan sonra Liverpool tarihinin en golcü futbolcusu. Ve Liverpool iyi bir takım. <laughs> Hani tertemiz bir takım. Lautaro'nun vakti var. Evet, Dünya Kupası var. Şampiyonlar Ligi finali oynadı falan. Fistan. Yok abi. Sen daha gelmedin o şeye. Robbie Fowler'a veririm ben.
Ruud van Nistelrooy, <laughs> Enes Ünal. Getafe forması mı? Bursaspor, Man City. Getafe tabii ki. Tamam. Çok temizdi. Geçen sezon valla gol krallığına falan oynuyordu. Ama Van Nistelrooy şaka mı kanka? İki Şampiyonlar Ligi sezonu üst üste mi ne gol krallığı. Dört sezonda üç kere falan da olabilir. United'da mükemmeldi. Real Madrid'de de bir tane şampiyonluk getirdi. iki binde mi? Bilmiyorum. Sanki bir ara taşıdı gibi hatırlıyorum. Çok büyük topçu ya. Büyük topçu. Bu arada ilk turu tamamen kendi bilgimle yapıyorum. Hani şeyden bakmadan, Google'dan falan. Ama ikinci turda böyle biraz daha in-depth analysis açısından e, daha derinlemesine analiz yapabilmek babında araştırırım biraz. Enes Ünal Bursa topçusu. Severiz. Man City. Okey ama hayır yani. Rakibin zor dostum. Klaas-Jan Huntelaar, Milan Baroş. Ne çok san, abi mükemmel santraforlar Türkiye'de oynamış ya. Neyse. Klaas-Jan Huntelaar. Ajax'ta iyiydi. Schalke'de mükemmeldi. Schalke'nin kaliteli zamanları. Gazprom. Bilirsiniz abi. En azından hani Galatasaray bilir, anlatabiliyor muyum? Milan Baroş yine Galatasaray bilir. Ve yine e, İstanbul'da Şampiyonlar Ligi kazanmış bir adam. Uf, bu zor. Bu zor. Neden zor? İkisi hakkında da çok bilgim yok. Ama Milan Baroş severim. PES iki bin on ikide Galatasaray'da zaten. Elmander'i hemen arkasına koyuyorsun. Milan Baroş'u besliyor. Baroş'u. Tıklatıyor da. iki bin beş Liverpool oynadı mı? Maçta oynadı. Bal gibi de oynadı. Arkasında Harry Kewell'la hem de. İki Galatasaraylı hallettiler o işi ama hani Gerrard getirdi kupayı da. Olsun. Bir şey diyeyim mi? Ben burada Huntelaar'ı seçme iyi düşünüyorum. Bayern yok mu Huntelaar'ın? Çok random bir şey söylemiş olabilirim bu arada. Bayağı sallamış da olabilirim. Bilmiyorum. Umarım sallamamışımdır da. Huntelaar biraz underrated bence. Bence öyle. Seçtim bile. Vincent <laughs> Aboubakar, Oscar Cardozo. Valla en son Beşiktaş-Trabzon karşılaştığında gördük ne olduğunu. Bu arada hani üç sıfır maçından birkaç gün sonra çekiyorum videoyu, o yüzden. Ee, neyse. Vincent Aboubakar, Al Nassr, Porto, Beşiktaş. Daha büyük bir takımı yok. Bilmeyeniniz varsa. Oscar Cardozo. yirmi dört kere falan Trabzon'a gidip geldi diye hatırlıyordum ben bu çarı ama iki kere falan gelmiş galiba. Benfica. Çok kaliteli topçu. Bir şey diyeyim mi? Eskileri bilmem ama Paraguay tarihinin en iyi santraforu olabilir. Paraguay tarihinin en iyi topçusu olabilir. Ülkede yılın futbolcusu seçildi daha önce zaten. Bir zahmet seçilsin. Paraguaylı.
Oscar Cardozo. Bir de bu arada o Porto Benfica kapışıyor lan. Güzel. O zamanlar bu Cardozo'nun dönem tam şey. Jorge, Jorge Jesus, Jorge Jesus dönemi. Şey e, böyle Avrupa Ligi finalleri iki kere kaybetme falan. Avrupa Ligi'nde çok ileri gitme. Hani Şampiyonlar Ligi'nde tırt olma. Porto yine Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkıp hemen elenme dönemleri. Şu anda öyle Porto zaten. Hani son on altıya her sene kalıyor. Her sene eleniyor. Bu sene yine kalacak. Niye? Grubunda Antwerp var. Bir de ne var? Ne var lan bir de? Shakhtar var. Shakhtar'ı da elerler. Ne var? Barça birinci çıktı o gruptan. H grubu. H değil mi? Sanki öyle. Ee, ben Aboubakar'a vereceğim ya. Oscar Cardozo bilmiyorum. Yani Trabzon, Benfica, okey. Haaland, Berbatov. Hayır ya, hayır ya. Bunu değerlendirmesi çok zor. Haaland treble kazandı. Bir Premier Lig sezonunda otuz altı gol attı. Şaka gibi. Fotoğrafta arkasında Ruben Dias var. Bu, bu bir şey değil de neyse. Dimitar Berbatov'un arkasında da hakem var. Neyse. Berbatov ama. Tottenham United topçusu. Tottenham'da çok bir şey yok da United'da çok iyiydi. dokuz sene üst üste Bulgaristan'ın Bulgaristan'da yılın oyuncusu seçildi. Abi şimdi Berbatov'a çok ayıp ediyor gibi gözükebilirim. Ama abi Haaland Premier Lig'de bir sezonda otuz altı gol atmak ne? İlk sezonunda kanka. Evvelki sezon ne yaptı bu herif biliyorsunuz mu siz? Şampiyonlar Ligi gol kralı oldu. Dortmund'la. Evvelki sezon değil. Ondan evvelki sezon galiba. Bana ne, daha iyi. Her sezon atıyor bu adam. Her sezon elli tane atıyor. Şakası yani Messi ve Ronaldo yaşamış olmasa onların o hayvanat hayvansal diyecektim. Hayvansal istatistiklerini görmesek bu herif Allah olacaktı. Ben Haaland diyorum. Özür dilerim Berbatov, Haaland diyorum. Mbappe Ronaldo'ya elenmişti. Nazario'ya. O yüzden ooo Arsenal derbisi. Kaç dakika oldu? yirmi. Hadi bay bay.